Merhaba, ben Semih Türkoğlu. Bu videomuzda reklamcılar için bir tasarım nasıl kesilir bunu göstereceğiz. Yapılan bir tasarımın özellikle reklam sektörü için. Şimdi burada öncelikle keseceğimiz tabakanın ölçüsü kadar bir alan açıyoruz. Yani sizin makineniz büyük olabilir. 2 10'a 4 metre olabilir. Ama keseceğiniz plaka ne kadarsa, yani 1'e 2 olabilir, 150'ye 3 olabilir. Buna göre bir ölçü açmanız gerekiyor. Çünkü otomatik sıkıştırma yapacağız. Bunda girdiğiniz ölçü neyse onun içerisine makine sıkıştırma yapacak. Şimdi bir pleximiz var. Mesela 1500'e 3000. Yine 3 tane okumuzu sol alttan seçiyoruz. 1500'e 3000 bir alan açtık. Tamam dedik. Tasarımınızı Corel'de hazırlamışsınız. Bakın şuradan 1500'e 3000 bir plaka içerisine bir tabela şeklinde bir tasarım yapmışsınız. Buradan kesilecek olan şeyleri seçtim. Diyorum ki export, bunu DWG olarak ya da DXF olarak kayıt edebilirsiniz. DXF dedim. Sadece seçili olanlar dedim. Masa üstüne. Burada milimetre yapmanız önemli. Sizde default olarak santimetre gelecektir. Bunu milimetreye çevirin. Yoksa 10 katı küçük çıkacaktır. OK dedik. Şimdi Artcam'de diyoruz ki vektörler dışarıdan veri alma, yani import olayı. Buradan keseceğimiz şeyler buraya geldi. Şimdi bunları şöyle dışarı atıyorum. Yani bunları niye dışarı attım? Çünkü program bunları otomatik olarak dizecek. Şu alta bunları böyle kum gibi dökecek. Kalanlar da eğer çok fazla harfiniz, keseceğiniz nesne varsa sığmayanlar dışarıda kalsın diye bunu dışarı sürükledim. Şimdi bu seçili. Şöyle seçtim hepsini. Diyorum ki asistan içerisinden nesting'e gel. Nesting, seçili vektörleri diz. Nesting'e bastık. Burada birkaç ayar yapacağız. Çok fazla değil. Diyor ki takım çapı. Altılık bıçağımız var. Evet. Takım yolu boşluğu. Yani iki harfin arasında şurada ne kadar kalsın diyor. Biz 5 milim dedik. Yani 5 milim parça kalsın. 5 milim bir pay kalsın. Sonra bunları dizdiği zaman şöyle Kenar boşluğu. Harfleri buraya dizdi. Şu kenarlarla ne kadar arasında boşluk kalsın. Orada 10 milim dedik. Hani çivi atıyoruz, vida atıyoruz vesaire. 10 milim dedik. Burada parça döndürmeye izin ver. Bu seçili. Bu ne demek? Bu harfleri böyle olduğu gibi değil de çevire çevire böyle birbirinin içerisine itekleyecek. Özellikle büyüklü küçüklüyse bunlar çok işe yarıyor. 5 derece açılarla çevirecek. Bunu 1 derece 2 derece de yapabilirsiniz. Dizmesi biraz daha uzun sürecektir ama netice biraz daha iyi olacaktır. Parçaların aynalanmasına izin ver. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü yani bir harfi ters bir şekilde keserse kullanamayız. Ama parça içinde parçayı istiyoruz. Bu ne demek? Kocaman bir O harfiniz var ya da bir çerçeve var. Bunun içerisine küçük harfleri dolduracak demektir. Geri kalan ayarlarımız bu şekilde. Giyotin kesim, dizme, çizgi tolerans, bunları bu şekilde ayarlıyoruz. Şurada nest sonrası şekillerin içleri ve dışlarını grupla. Bunu muhakkak seçmeniz gerekiyor. Bunu seçmezseniz A harfinin dışı bir tarafa gidiyor. İçindeki göbeği başka bir tarafa gidiyor. Şimdi şunu kaldıralım. Şunu 0 yaptık. Tamam. Parça sayısı. Burada sizinkinde 9 9 yazacaktır. Şurayı 1 yapın. Yani bir plaka malzememiz var demek istiyoruz. Şurada diz diye bir butonumuz var. Dize bastık. Dize bastığımızda bu otomatik olarak bunları hesaplayacak. Bakın aşağıda parçaları analiz et diye bir bar çıktı. Bu dolana kadar bekleyeceğiz. Tamam, bu işlem sıkıştırma işlemi bitti. Bakın harfleri böyle birbirinin içerisine itekleyerek aralarına doldurarak hepsini sıkıştırdı. Nereden baksanız 1500'e 3000'in çeyreğine falan bunları doldurdu. Tamam. Bunu kapatalım artık, işimiz bitti. Bunu seçiyorum. Bakın hepsi bir. Hepsi bir geldi. Sağ tıklıyorum. Tüm grupları boz diyorum. Artık bunları ayrı ayrı seçebilirim. Tamam. Şimdi artık bunları kestireceğiz. Kestirmek için ne yapıyoruz? Şöyle hepsini seçiyoruz. Tümünü. Ve diyoruz ki takım yolları, profil takımı, Dıştan kes diyoruz. Finish 10 milim. Mesela 10 milim dekota keseceğim. Ya da plexi. Seçmek için tıklayın diyor. Bıçağımızı seçtik. Buradan bakın saat yönünün tersi. Bu muhakkak seçilecek. Saat yönünün tersi diyeceğiz. Kesme sıralamasını da alttan üste diyeceğiz. Hesapla dediğimizde bakın bunu hesapladı. Hepsini takım yolunu yaptı. Ama bizim istediğimiz bir şey vardı. O da giriş çıkış noktalarının üstten olması. Mesela şu I harfi, T harfi bunlar üstten ama C'ninki, N'ninki alttan mesela. R tamamen alttan. Bunların hepsinin biz şöyle üstten olmasını istiyoruz. Bunu yapmak için şöyle boşluğa tıkladım. Hiçbir şey seçili değil. Geldim şuradan takım yoluna tıkladım. Yani şu şekilde vektöre tıklamayacağım. Sadece takım yoluna tıklayacağım. Sadece şu an takım yolu seçili. Şunu kapatalım. Bakın takım yollarının içerisinde köprü oluşturma diye bir araç var. Buna tıkladık. Siyah noktalar çıktı. Bunlar giriş çıkış noktaları. Bunları şimdi ayarlama yapacağız. Şuradan diyor ki köprüler. Bizim köprüyle işimiz yok. Girişler. Bununla da işimiz yok. Sadece başlangıç noktasıyla ilgileniyoruz. Onun da üstten olmasını istiyoruz. Şöyle istediğiniz bir noktadan verebilirsiniz. Bunu üstten vereceksiniz. Üstten olması gerekiyor. Uygula dediğimizde bakın şimdi hepsini üstten verdi. Bu da bu hepsi. Hepsini üstten verdi. Bunu da kapatalım. Tamam. Şimdi takım yollarına geri döndük. Burada bir aracımız daha var. Şurada. Profil işleme sırası diye. Şuradan yine takım yoluna tıklıyorum. Profil işleme sırasına bastım. Burada bana sayılar çıkarttı. Bu da hangi sırayla keseceğini gösteriyor. 1. Önce şu O harfinin içini kesmiş. 2. O harfinin dışını kesmiş. 3, 4, 5, 6, 7.
Sonra 8 demiş, neyi kesmiş. Sonra bakın 9, 10, 11, 12, 13 böyle gidiyor. 14, 15. Burada ben şunu yapabiliyorum. Mesela diyelim ki şu C harfi işte ikisinin arasında kalıyor. Bu çabuk hızlı bir şekilde bunu ben öne almak istiyorum. Mesela önce bunu kessin istiyorum. Çünkü buradaki T'yi ve E'yi kestiği zaman burada bana yani C ve L kaldığında bunlar oynuyor. Şimdi mouse'un ucunda 1 var. Geldim buna tıkladım. Bakın bu 1 oldu. Şuna tıkladım 2 oldu. Önce C'yi sonra L'yi kesecek. Sonra geldim şuna tıkladım. 3 dedim. Sonra şuna geldim 4 dedim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 istediğiniz sırayı buradan verebiliyorsunuz. Böyle. İstediğiniz sırada kestirebiliyorsunuz. 5, 6. Tabi bunu yaptığımızda bakın normal sıra bozulmuyor. 5, 6, ondan sonra 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. Yani bunları öne çekmiş oluyoruz sadece. İsterseniz de komple sırayla hepsini tayin edebiliyorsunuz. Şuradan bunu kapatalım. Bunu bir kaydedelim. Diyelim ki bunu artık oldu bu. Kestireceğiz. Kestirmek istiyoruz. Şuradan takım yoluna bastık. İsim olarak mesela kes 1 dedim. Kaydettim. Şimdi biz bunu böyle yaptık. Bunun bir değişik yolu daha var. Onu göstereyim size. Şuradan takım yolunu açtık. Profil. Bunu şuradan sil diyelim. Sil. Sil diyelim. Sildik. Hiç takım yolu kalmadı. Şimdi ben şöyle yapacağım. Yine takım yollarından profile geldim. Buradan diyorum ki dış işte 10 milim kes. Hangi bıçakla? Altılık bıçakla kes. Saat yönünü tersi yap. Şuraya 1 dedim. Takım yolu ismine 1 dedim. Şöyle yapacağım. Mesela şu sırayı seçtim. Şöyle. Dedim ki bunları soldan sağa kessin. Soldan sağa ne demek? O, R, R, N, O şeklinde kesecek bunları. N, N şeklinde kesecek. Soldan sağa 1 dedim. Hesapla dedim. Şimdi bunları kestirdik. O, R, R, N, N bunları kestirdik. Şimdi şunları kessin istiyorum. Bunları da nasıl kessin? Şöyle seçelim şurayı. Şöyle. Bunu da alttan üste diyeyim.
2 diyeyim. Hesapla diyeyim. Yani R, I, M, M, I, I şeklinde böyle keserek gidecek. Bunları da yaptı. Tamam. Mesela gelsin şimdi şu ikisini kessin. 3 dedim. Bunları kestirdim. Sonra geldi şu ikisini kessin. Yo. Önce bunu kesince şunu kessin. Shift. Sonra şunu da tıklayalım. Shift'e basılı tuttum. Şunu da. Bu üçünü kessin. Ortaya şu ikisini kestikten sonra bu üçünü kessin. 4 dedim. Hesapla. Tamam. Şimdi şunları kessin. 5. Şunu kessin. 6. 7. 8. Böyle kestirebiliyorum yani istediğim sırada, istediğim kadar parçayı seçip sıra sıra kestirebiliyorum. Sıralı bir isimler veriyorum. Burada bakın bir sürü takım oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye. Diyelim işte hepsi bitti. Kesim işlemini yaptık. Kapatalım bunu. Buradan artık kaydedeceğim. Şöyle. Takım yollarını kaydet dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 tane takım yolu var ama buradan isim verdiğimde, kaydet dediğimde bu 8'ini de birleştirip paketleyip tek bir dosya yapıyor. Kes 2 diye. Yani bunu CNC'ye attığımızda, kesme komutunu verdiğimizde birinci, ikinci, üçüncü sırayla hepsini yapacak, bitirip ondan sonra sıfır noktasına gelip duracak. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.